Yeni döneme başlarken birkaç şeye dikkat etmek gerekiyor. Bir, bir hedef belirlemek çok önemli. Ama bu hedefin esnek olması gerekiyor. Böyle devasa, korkunç, abartılı hedefler koymamak gerekiyor. Plan, program çok değerli. Güzel bir program yapmak faydalı. Ama hedeflerimize ulaşırken basamak basamak gideceğimizi hesaba katmak lazım. Yani basamak basamak bütün hedefe birden bir anda yüklenmek, elde etmek diye bir şey yok. Daha küçük, daha masum başlamak lazım program yaparken. Birkaç hafta sonra biraz daha arttırabilirsiniz. Türk öğrencisinin yaptığı hata, hani vardır ya zaten Türk gibi başlamak diye. İnanılmaz böyle programlar dolu, zengin ama ondan sonra bir türlü başlayamıyorsunuz, adım atamıyorsunuz. İnsanoğlunun en belki belirgin özellikleri tekerleğin ilk dönüşü çok önemli. Masaya ilk oturabilmek çok önemli. İlk yirmi otuz dakika çok önemli. Dolayısıyla masada oturmak, şöyle yirmi otuz dakika bir şey üretebilmek, çalışabilmek, sonraki saatlerce süren çalışmanın ayak sesleridir. Yani üç gün sonra üç saat beş saat çalışabilmek için ilk gün bir iki çarpı otuz dakika, üç çarpı otuz dakika yapmanız bence çok keyiflidir, yeterlidir. Program akışı esnasında sürekli başarılı, sürekli her gün çok güzel yürüyeceksin diye bir şey yok. Arada çalışamadığın dönemler olacak, sıkıntılar yaşadığın dönemler olacak. Bunda şaşıracak bir şey yok, İnsansınız. E, program akışında da biraz esnek olabilirsiniz. Bir gün bir saat çalışmışsındır, ertesi gün açığı kapatırsın, biraz daha fazla çalışırsın, devam eder gidersin. Bunda şaşıracak bir şey yok, hepimiz insanız. Tatsız bir hastalığımız var. Böyle çok her şeye matematiksel yaklaşıyoruz, kusursuz olsun diye yaklaşıyoruz. Böyle bir dünya yok, böyle bir insan evladı zaten yok. Başarı şöyle bir şey değil öncelikle. Yola çıkıyorsun, güzel çalışıyorsun, sağlığın yerinde, keyfin yerinde, herkes sana iyi davranıyor, çok güzel çalışıyorsun, zirveye gidiyorsun. Keşke böyle olsaydı ama böyle bir dünya yok. Nasıl bir dünya var? Gerçek hayat ne? Gerçek başarı ne? Gerçek başarı şu. Birkaç gün güzel çalışıyorsun, ertesi gün epeyce başın ağrıyor. Tatsız. Güzel çalışıyorsun, birkaç günde düzgün çalışamıyorsun. E, güzel çalışıyorsun, denemen çok iyi gelmeyebiliyor. E, çalışamıyorsun, denemen iyi geliyor, tam tersine. Güzel çalışıyorsun, annenden babandan fırça yiyorsun. Güzel çalışıyorsun ya da çalışamıyorsun, arkadaşlarınla biraz bozuşuyorsun. Buradaki püf nokta şu. Hayat yolu, başarı yolu inişli çıkışlı bir yol. Düşeceksin zaman zaman, elinde değil, herkes düşer ama püf nokta şu. Düştüğün yerden kalkacaksın ve yarışa, yürüyüşe devam edeceksin. Final, final yukarıda devam ediyor. Düşebilirsin. Bu zaten senin kaderinde var, mayanda var, dokunda var. Senin elinde olan bir şey değil ki bu. Ama önemli olan tek şey var. Düştükten sonra kalkmak ve yürüyüşe devam etmek.